Her şeyi aldık değil mi? Bakın yola çıktıktan sonra geri dönemeyiz ha. Sonra yolda şu eksik, şunu almayı unuttuk diye benim başımın etini yemeyin.
Aldık aldık, merak etme. Hadi söylenme de trafiğe kalmadan çıkalım yola.
Oh be. Vallahi köy havası hepimize iyi gelecek. Bütün sene boyunca bu bayramı bekledim.
Evet ya, özellikle çocuklara çok iyi gelecek. Burada her yer beton. Biraz doğaya karışsınlar da kendilerine gelsinler.
He, ne demezsin anne. Bütün arkadaşlarım tatile giderken ben köye gidiyorum.
Ne güzel işte. Hem para harcamayacağız hem de tatil yapacağız. Yediğin etler de cabası. Bundan daha iyi tatil mi olur lan? Hem babaannenler seni çok özlediler. Görmezlerse üzülürler valla.
Onlar üzülmesin diye her sene ben üzülüyorum zaten. Köyde internet bile çekmiyor. Nasıl story atacağım ben? Oyun oynamak istesem bilgisayar da yok. Köye değil de zamanda geriye gidiyoruz sanki.
Terapi gibi düşün bunu yavrum. Teknolojiden uzak doğa detoksu. Seversin sen entel dantel işleri. Böyle düşününce biraz daha katlanabilir olur belki sana.
Çok rahatladım gerçekten. Bir de hayvanları kesiyorlar. Ona da ayrı sinir oluyorum zaten.
Hanım bu çocuk kime çekti bilmiyorum ya. Bunu okuldan alıp temelli köye mi yerleşsek? Baksana iyice kafası bulanmış bunun. Yakında vegan da olur bu başımıza. Bak köyde de milletin içinde böyle konuşayım deme ha. Rıza'nın oğlu vegan olmuş, lezbiyen olmuş derler, laf çıkar.
Vejetaryen olmasın o.
Her neyse işte ikisi de aynı şey.
Karışma çocuğa. Sen yola dikkat et de sağ salim gidelim bir sorun yaşamadan. Kaza yapacaksın bır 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 bır.
Bu trafik ne ya? Saatlerdir bir gıdım ilerleyemedik. Böyle giderse bayram bitince anca yetişiriz. Her sene aynı terane.
Demiştim ben sana birkaç gün erken çıkalım diye. Hava da sıcak zaten. Klimayı falan aç bari.
E dedin de herkes aynı şeyi düşünüp yola erken çıkıyor. Biz geç gidersek belki yollar boş olur diye düşündüm ben de.
Çok iyi düşünmüşsün. Aferin sana. Harika düşünmüşsün gerçekten. Hoş geldiniz kuzum. Rahat gelebildiniz mi? Açmasanız bir şeyler hazırlayayım hemen.
Yok anneciğim sağ ol. Biraz trafik vardı ama rahat geldik.
Her sene zahmet edip geliyorsunuz buralara kadar yavrum. Sağ olun, var olun.
Ne zahmet anneciğim, yanınıza gelip büyüklerimizin elini öpemedikten sonra bayramın ne anlamı var? Geleceğiz tabii ki. Bizim görevimiz bu, görevimiz.
Virüsten dolayı 2 senedir el sıkışamıyoruz. Sen el öpmekten bahsediyorsun baba. Bir alemsin yani.
Bir şey mi dedin yavrum sen? Duyamadım.
Yok yok baba. Ne iyi ettik de buraya geldik diyordum. Tezek kokusunu bile özlemişim resmen.
Özlersin tabii. Köy böyledir işte. Ferahlatır adamı. Mis gibi mis. Neyse neyse hadi yol yorgunuyuz, yatıp dinlenelim. Yarın seni kurban kesmeye götüreceğim. Sen de yardım edeceksin bana.
Ben gelmem baba. Kaç kere söyledim sana. Karşıyım kurban kesimine diye.
Lan.
Of tamam baba ya.
Birazdan kurbanı getirecekler. Bak sakın burada da saçma sapan laflar edip bizi rezil etme.
Tamam tamam. Zaten çabalarımın nafile olduğunu anladım. Durumu kabullendim artık.
Aferin. Kimin oğlu be? Seninle gurur duyuyorum oğlum. Geldiklerinde nasıl yaptıklarını iyi izle. İleride sen de keseceksin kurbanı. Öğren şimdiden.
Rıza amca ne yaptın? Delikanlıyı da getmişsin köye. Aslan gibi olmuş maşallah.
Öyledir benim oğlum. Kurban keserken de izlemek istiyorum baba dedi. Hatta kendisi bizzat kesim işleminde bulunmak istedi. Ama müsaade etmedik şimdiden.
İyi iyi. Ne güzel yetiştirmişsiniz. Aha kurban da geldi. Ben bir el atayım gidip. Hadi görüşürüz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bak oğlum o kadar da zor değilmiş. Hem bu bizim dini görevimiz. Bu kadar çabuk alışacağını tahmin etmiyordum ben de. Aslansın sen aslan. Gurur duyuyorum lan seninle. Bak herkes nasıl imrenerek bakıyor bize. Göğsümü gere gere gurur duyuyorum senin sayende. Sahiden herkes niye bize bakıyor? Allah müstahakını vermesin seni rezil herif. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.